AKP'li Savcı Sayan sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı ve partisini sert sözlerle uyardı. Savcı Sayan ekonomik krizden işsizliğe, pazardaki yangından esnafın feryadına kadar birçok konuyu hatırlattı ve şunu sordu. Milletin derdi umurunuzda mı? Aileler boşanıyor dedi. Milletin geçim sıkıntısından bahsetti. Kendi partisine bunu söyledi. Savcı Sayan yaptı bunu. CHP ile sürekli polemik yapılmasına isyan etti. CHP ile yatıp kalkarak yol alamazsınız dedi. CHP'ye alan açıyorsunuz dedi. AKP medyasına bakın. Kurultay davası varsa yoksa Kılıçdaroğlu geri dönecek mi dönmeyecek mi? Bunlarla uğraşıyorlar. Savcı Sayan da işte sitem ediyor. Milletin sesine, sokağın sesine, vatandaşın sesine, vatandaşın gerçek problemlerine odaklanın diyor. Bırakın bu yapay gündemlerle uğraşmayı diyerek kendi partisini uyarıyor. Açıklaması o kadar uzun ki açıklamasında şu noktayı ise gerçekten dikkat çekici. Milletin karnı aç, cebi boş, ahlakı çöküyor, gençlerimiz zehirleniyor, ailemiz parçalanıyor, toplum çürüyor. Eğer bu gidişi durdurmazsanız tarih sadece muhalefeti değil en çok sizi suçlayacaktır diyor. Partisini uyarıyor. Savcı Sayan'ın Twitter hesabına girin, o ifadeleri bir kullanın. Adama destek var. Bakın muhalefet seçmenlerinden bile destek var. Haklısınız diyor. Ya adam daha ne desin? Yapay gündemleri bırakın da milletin gerçek sorunlarını, gerçek problemlerini artık görün. Bunlara odaklanın diyor. CHP'yi bırakın diyor.